26 Haziran 2024 tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Washington D.C.'de düzenlenen özel bir basın toplantısında, Dışişleri Bakanlığı'nın dünya genelindeki din özgürlüğü durumunu ele alan yıllık raporunu sundu. Bu rapor, dünya çapında insanların inançları nedeniyle karşılaştıkları çeşitli düzeylerdeki zulümlerin ayrıntılı hikayelerini içermektedir. Raporda, din özgürlüğü konusundaki mevcut durumun izlenmesi, bilgilendirilmesi ve savunulmasının amaçlandığı vurgulanırken, dini zulmün hala büyük bir sorun olarak devam ettiği açıkça belirtilmiştir. Blinken, konuşmasında, Pew Araştırma Merkezi'nin yakın zamanda gerçekleştirdiği kapsamlı bir araştırmaya da dikkat çekti. Bu araştırma, 2007 yılından itibaren dini kısıtlamaları izlemeye başlayan Pew Araştırma Merkezi'nin, küresel düzeyde dini kısıtlamaların en yüksek seviyeye ulaştığını ortaya koyduğunu belirtti. Araştırmanın sonuçları, dünya genelinde din özgürlüğü konusundaki endişelerin arttığını ve dini inançların baskı altında kalmasının yaygınlaştığını açıkça göstermektedir. Blinken, günümüzde dünya çapında birçok hükümetin bireylere yönelik saldırılarda bulunduğunu, ibadet yerlerini kapattığını, toplulukları zorla yerinden ettiğini ve insanları dini inançları nedeniyle hapse attığını belirtti. Bu bağlamda, Hristiyanlar yalnızca zulme uğrayan bir grup değil. Bakanın yorumları ve Dışişleri Bakanlığı raporunun büyük bir kısmı, dünyanın çeşitli bölgelerinde Müslümanlar ve Yahudilerin maruz kaldığı zulme odaklanıyor. Ancak, Hristiyanlar da bu zulümden muaf değildir. Özellikle dünyanın birçok bölgesinde Hristiyanlar, dini inançları nedeniyle zulme uğramakta ve bu zulüm bazı bölgelerde giderek artmaktadır. Batı kültürlerinde zulüm, diğer bölgelerdeki kadar şiddetli görünmeyebilir. Hükümetler genellikle Hristiyanlara yönelik açık bir şiddeti desteklemez veya buna izin vermez. Ancak, bu durum, birçok Hristiyanın Batı'da bile rüzgarın yön değiştirdiğini hissetmesine neden olmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa ülkelerinin çoğu, uzun yıllardır dini özgürlüklerin tadını çıkarırken, bu özgürlüklerin giderek daha fazla tehdit altında olduğuna dair bir his yaygınlaşmaktadır. Şiddetli zulüm, Batı kültürlerinde bile gelecekte bir gerçeklik haline gelebilir. Din özgürlüğünün tadını çıkararak büyüyenler için bu, oldukça korkutucu bir ihtimaldir. Hükümetlerimiz tarafından hedef alınmak, ibadet yerlerimizin kapatılmasını istemek, yerimizden edilmek, hapsedilmek veya daha kötüsü, inancımız nedeniyle öldürülmek istemiyoruz. Gelecekte belirli bir yer için neler getireceğini tahmin etmek zor olabilir. Belki de yakın gelecekte Batı'da devlet destekli bir şiddetli zulüm ortaya çıkabilir ya da belki de bu olasılık gerçekleşmeyebilir. Ancak, bu tür belirsizlikler ve endişeler, din özgürlüğü ve insan hakları konusundaki hassasiyetlerin artmasına ve bu konulara yönelik sürekli bir dikkat ve savunma gereksinimine işaret etmektedir. Din özgürlüğü, uluslararası bir sorun ve çözüm arayışları. Dünya genelinde din özgürlüğü, sadece bireylerin inançlarını ifade etme hakkını değil, aynı zamanda tüm insan haklarının korunmasını ve teşvik edilmesini içerir. Uluslararası toplumu ilgilendiren bu konu, sadece bir bölgenin sorunu değil, küresel bir meseledir.
Din özgürlüğü ihlallerinin yaygınlaşması, uluslararası işbirliği ve koordinasyon gerektiren bir durum oluşturuyor. Hükümetler, sivil toplum kuruluşları, uluslararası organizasyonlar ve bireyler, din özgürlüğü ihlallerine karşı etkili bir şekilde mücadele etmek için ortak bir çaba sarf etmelidir. Din özgürlüğü, sadece inançların açıkça ifade edilebildiği ve ibadetlerin serbestçe gerçekleştirilebildiği bir ortamın sağlanmasını değil, aynı zamanda bu özgürlüklerin korunması ve savunulmasını da içerir. Bu bağlamda, din özgürlüğü ihlallerine karşı uluslararası baskı ve destek mekanizmalarının güçlendirilmesi, insan hakları ihlallerinin önlenmesi ve dini azınlıkların korunması için gereken önlemlerin alınması büyük önem taşır. Küresel din özgürlüğü için stratejiler ve çözümler. Din özgürlüğünün sağlanması ve korunması için çeşitli stratejiler geliştirilmelidir. Uluslararası toplum, bu stratejileri uygulayarak din özgürlüğü ihlallerini azaltabilir ve bireylerin inançlarını özgürce ifade etmelerini teşvik edebilir. Bu stratejiler arasında uluslararası işbirliği, din özgürlüğü ihlallerine karşı uluslararası işbirliğinin güçlendirilmesi, küresel düzeyde etkili bir mücadele için kritik öneme sahiptir. Hükümetler, uluslararası organizasyonlar ve sivil toplum kuruluşları arasında koordinasyon sağlanmalı ve ortak stratejiler geliştirilmelidir. Eğitim ve bilinçlendirme, din özgürlüğünün önemi hakkında toplum genelinde eğitim ve bilinçlendirme kampanyaları düzenlenmelidir. Bu, bireylerin din özgürlüğü konusundaki farkındalığını artırabilir ve ihlallerin önlenmesine katkıda bulunabilir. Hukuki çerçeve ve izleme, din özgürlüğünü koruyan ulusal ve uluslararası hukuki çerçevelerin güçlendirilmesi ve uygulanması, bu özgürlüğün korunmasını destekleyebilir. Ayrıca, din özgürlüğü ihlallerinin izlenmesi ve raporlanması için etkili mekanizmaların kurulması önemlidir. Sivil toplumun rolü, sivil toplum kuruluşları, din özgürlüğü ihlallerine karşı sesini duyurmalı ve bu konudaki çalışmalara aktif olarak katılmalıdır. Sivil toplumun bu süreçteki rolü, din özgürlüğünün savunulmasında önemli bir etki yaratabilir. Destek ve dayanışma, din özgürlüğü ihlallerine maruz kalan topluluklara ve bireylere destek sağlanmalı ve dayanışma gösterilmelidir. Bu, mağdurların seslerinin duyulmasını ve uluslararası camianın bu sorunlara karşı duyarlılığını artırabilir. Sonuç ve gelecek perspektifleri. Din özgürlüğü, temel insan haklarının korunması için kritik bir unsurdur. Küresel ölçekte din özgürlüğü ihlallerinin yaygınlaşması, uluslararası toplumun bu konuda daha fazla sorumluluk almasını ve etkili çözümler geliştirmesini gerektiriyor. Din özgürlüğü savunucuları, hükümetler, sivil toplum kuruluşları ve bireyler, bu temel hakkın korunması ve teşvik edilmesi için ortak bir çaba içinde olmalıdır. Gelecekte, din özgürlüğü konusunda yaşanan zorlukların üstesinden gelmek için uluslararası işbirliği ve dayanışmanın artırılması gerekecektir. Bu bağlamda, tüm paydaşların birlikte hareket ederek din özgürlüğünü savunmaları ve insan hakları ihlallerine karşı durmaları büyük önem taşır. Her durumda, böyle bir ihtimal ve dünyanın diğer bölgelerinde Hristiyanların böyle bir zulümle karşı karşıya olduğunun artan farkındalığı, bizi Tanrı'nın sözlerini ciddiyetle düşünmeye yönlendirmelidir. Belki de birçok Hristiyan, bazen inancın yüksek bir bedeli olduğunu anlamanın zamanı geldiğini fark etmelidir. Ancak bu şaşırtıcı olmamalıdır.
Birçoğumuz dini özgürlüğe alışmış ve bu özgürlük için minnettar olabiliriz. Ancak Tanrı'nın sözü bize bunu beklememiz gerektiğini vaat etmez. Aksine, Tanrı bize zulüm beklememiz gerektiği konusunda uyarır. Tutuklanması, yargılanması ve çarmıha gerilmesinden kısa bir süre önce, İsa, havarilerini şu sözlerle uyardı: Eğer dünyadan olsaydınız, dünya size ait olanı severdi. Ama siz dünyadan değilsiniz, ben sizi dünyadan seçtim, bu yüzden dünya sizden nefret ediyor. Size söylediğim şu sözü hatırlayın. Köle, efendisinden üstün değildir. Eğer beni zulmettilerse, size de zulmedeceklerdir. Eğer benim sözüme uydularsa, sizin de sözünüze uyacaklardır. Elçi Pavlus, Timoteos'a yazdığı mektupta bu zulüm gerçeğini yineledi. 2. Timoteos 3:12'de şunları yazdı. Mesih İsa'da tanrısayarlık içinde yaşamak isteyenlerin hepsi zulüm görecektir. Mesih İsa'da dindar bir yaşam sürmek isteyen herkes zulme uğrayacaktır. Rabbe sadakat, Hristiyanları her zaman zulüm olasılığına maruz bırakmıştır. Bu, Hristiyanlığın izin verildiği ve hatta teşvik edildiği kültürlerde bile geçerlidir. Hükümetler zulmü desteklemediğinde veya şiddetli zulme izin vermediğinde bile, zulüm bir gerçeklik olacaktır. Hristiyanlar yine de başkalarından haksızlıklara maruz kalacak, belki arkadaşlarını, iş fırsatlarını kaybedecekler ve neredeyse kesinlikle alay konusu olacaklardır. Zulüm sadece bir olasılık değil, İsa'ya sadık kalanlar için bir vaattir. Elbette birçok Hristiyan, sadece alay ve küçümsemeyle kalmayıp, çok daha fazlasıyla yüzleşmiştir ve hala da yüzleşmektedir. Bugün bile, Hristiyanların inançları nedeniyle dövüldüğü, hapsedildiği ve öldürüldüğü yerler var. Peki bu şiddetli zulüm de bizim gerçekliğimiz haline gelseydi? İsa'ya sadık kalmak için, bu en yüksek fedakarlığı gerektirse bile yeterince inancımız ve bağlılığımız olur muydu? Hiçbirimiz acı çekmeyi düşünmek istemesek de, acı çekmenin bir olasılık haline geldiği anlarda, Rabbin vaatlerini hatırlamalıyız. İsa, havarilerine son sözlerini söylerken, denemeler vaat etti ama aynı zamanda barışı da vaat etti. Yuhanna 16:33'te, bunları, ben de barışa sahip olasınız diye söyledim. Dünyada sıkıntınız olacak, ancak cesur olun. Ben dünyayı yendim, dedi. İsa, dağdaki vaaza bir dizi kutsama ile başladığında, en uzunu zulümle ilgiliydi. Matta 5, 10, 12'de şöyle yazıyor, doğruluk uğruna zulüm görenlere ne mutlu, çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Benim yüzümden size hakaret ettiklerinde, zulmettiklerinde ve hakkınızda her türlü kötü sözü söylediklerinde ne mutlu size. Sevinin ve coşun, çünkü göklerdeki ödülünüz büyüktür, zira sizden önceki peygamberlere de böyle zulmettiler. İsa, onu takip etmenin kolay veya denemelerden arınmış olacağını asla vaat etmedi. O, onu takip etmenin çoğu zaman önemli bir bedeli olacağını açıkça belirtti. Ancak bu bedelin buna değeceğine dair de söz verdi. Acı çekmek bir nimet gibi görünmeyebilir. Ancak Mesih uğruna acı çekmek kesinlikle bir nimet getirir. Dünya bize karşı döndüğünde ve bizi zulümle yok etmeye çalıştığında, Rabbin vaatlerinde güç ve teselli bulabiliriz. İnsanlar bedenlerimizi öldürebilirken, bedenlerimizi diriltebilecek ve ruhlarımızı kurtarabilecek bir Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Zulüm geçicidir, Tanrı'nın vaatleri ise sonsuzdur. Kilise varlığının ilk günlerinden itibaren, haçın düşmanları kiliseyi yok etmek için zulmü bir araç olarak kullanmışlardır.
İster 1. yüzyılın Yahudi liderleri, ister Roma imparatorları, isterse son 2000 yılda Hristiyanlığı yok etmeye çalışan sayısız rejim ve grup olsun, hepsi ortak bir yaklaşım benimsemiş ve hepsi de başarısız olmuştur. Zulüm, Rabbin halkını hiçbir zaman topluca caydıramamıştır. İlk kilisede, Hristiyanlar öldürüldüklerinden daha hızlı bir şekilde başkalarını imana getiriyorlardı. Böylece yoğun zulümlere rağmen, kilise büyüdü. 2000 yıl sonra kilise hala ayakta ve Rab dünyanın devam etmesine izin verdiği sürece kilise de varlığını sürdürecek. Çeşitli şekillerde zulümle karşı karşıya kalacak, ancak imanlılar her zaman sebat edecekler. Başkalarının keyfi davranışları ve zulümleri karşısında yere düşsek bile, Mesih uğruna ölsek bile, kaybettiğimizden çok daha fazlasını kazanacağız. İsa'nın vaat ettiği gibi, canını kurtarmak isteyen, onu kaybedecektir. Ama benim uğruma canını kaybeden, onu kurtaracaktır. Bu nedenle, asıl soru zulümle karşılaşıp karşılaşmayacağımız değil, zulüm geldiğinde onu göğüsleyebilecek kadar kurtarıcımızı sevip sevmediğimiz ve ona güvenip güvenmediğimizdir. Mesih'in davası uğruna acı çekmeye ve belki de canımızı vermeye yetecek kadar sadık mıyız? Umudumuz burada ve şimdi mi yoksa Rab'de, onun vaatlerinde ve sonsuzlukta mı? Adalet uğruna zulme uğrayanlar olarak Tanrı'nın krallığına mirasçı olabilmek için kutsanmış olmaya hazır mıyız? En kötüsü gerçekleşirse hazır mısınız? Son 10 yılda, giderek daha fazla insan apokaliptik boyutlarda felaketlerle ilgili endişe duymaya başladı. Siyasi istikrarsızlık, küresel bir pandemi, doğal afetler, güneş tutulmaları ve sayısız başka neden arasında, birçok kişi sonun yaklaştığını hissediyor ve buna hazırlanmanın zamanı geldiğini düşünüyor. Hazırlayıcılar, apokalipse hazırlananlar, topluluğu, bu süreçte muazzam bir büyüme kaydetti. Bu bireylerin birçoğu yalnızca doğal afetler veya siyasi kargaşalar karşısında hayatta kalmaya hazırlanmak istiyor. Ancak diğer birçok kişi dünyanın sonunun gerçekten yakın olup olmadığını merak ediyor ve eğer öyleyse hazır olmak istiyorlar. Hepimiz Rabbin dönüşüne hazırlıklı olmalıyız. Ancak kıyamet zamanları için hazırlık yapmak gerçekten doğru bir hazırlık yöntemi midir? İman sahibi pek çok insan, dünyanın sonu konusunda derin endişeler taşımaktadır. Bazıları, kıyamet öncesi dönemi, apokaliptik ve distopik filmler ve romanlardaki senaryolara benzetmektedir. Bu insanlar, gıda kıtlığı, aşırı şiddet ve zorlayıcı çevre koşulları nedeniyle hayatın son derece zorlaşmasından korkuyor ve bu yüzden hazırlık yapmaya çalışıyorlar. Kimi insanlar, sığınak inşa etmenin, gıda ve cephane stoklamanın, hatta İncil ve diğer dini materyalleri biriktirmenin bu felaket zamanlarına en iyi şekilde hazırlık olduğunu düşünmektedir. Diğer yandan, preppers olsun ya da olmasın, pek çok kişi dünyanın sonu üzerine düşüncelere kapılmış durumda. Dini inancı olan ya da olmayan pek çok insan, nükleer bir savaşın her şeyi yok edeceğine inanıyor. Diğerleri ise küresel ısınmanın dünyanın sonunu beklenenden daha önce getireceğini düşünüyor. İncil'e inananlar arasında, bazıları belirli peygamberliklerin gözleri önünde gerçekleştiğine inanıyor ve bu olayları İncil ile günümüz haberlerini karşılaştırarak kıyametin yaklaştığını belirleyebileceklerini düşünüyor. Hangi kıyamet saatini seçerseniz seçin, neredeyse her bakış açısına göre yaklaşan bir dünya sonu var gibi görünüyor.
Ancak bir anlığına tüm bu gürültüyü bir kenara bırakıp Tanrı'nın sözüne dönersek, zor zamanlar ve hatta dünyanın sonu hakkında düşünmenin daha iyi ve doğru bir yolunu bulabiliriz. Bunu yaptığımızda, dünyanın sona ereceğini Tanrı'nın vaat ettiğini öğreniriz. Aynı zamanda, bu sona hazırlıklı olmamız gerektiğini de anlarız, ancak düşünce tarzımız ve hazırlık şeklimiz son derece önemlidir. İlk olarak, İsa'nın kıyamet anı hakkında ne dediğini düşünmek faydalıdır. Pek çok insan, kıyametin ne zaman geleceği konusunda endişelenir ve bu zamanı belirlemeye çalışır. Ancak, Matta 24, 36, 39'daki İsa'nın sözlerine kulak verin, o gün ve saat hakkında ne gökteki melekler ne de oğul bilir, yalnızca baba bilir. Nuh'un günlerinde olduğu gibi, İnsanoğlunun gelişi de öyle olacak. Tufandan önceki günlerde, insanlar yiyor, içiyor, evleniyor ve evlendiriyorlardı. Nuh gemiye bindiği gün tufan gelip hepsini alana kadar hiçbir şey anlamadılar. İnsanoğlunun gelişi de öyle olacak. İsa açıkça, hiç kimsenin tam zamanı bilmediğini belirtmektedir. Peki İsa hangi günden bahsediyor? Bölümün başında, öğrenciler ona, kehanet ettiği tapınağın yıkılışı ve gelişinin işaretleriyle kıyametin sonu hakkında soru sormuşlardı. Matta 24'ün büyük bir kısmı ilk soruya ayrılmıştır. Ancak kıyametin sonuyla ilgili soruya yanıt verirken İsa, o gün ve saat hakkında kimse bilmez, demiştir. İsa, ne zaman döneceğini çözmemiz için gizli ya da şifreli bir mesaj vermedi. O, tüm vaktimizi ve enerjimizi onun döneceğine dair işaretleri çözmeye çalışmamızı istemez. Ancak bu, hazırlıksız olmamız gerektiği anlamına gelmez. Tam aksine, İsa'nın ne zaman döneceğini bilmememiz, her zaman hazırlıklı olmamız gerektiği anlamına gelir. Matta 24, 42'de İsa, bu nedenle uyanık kalın, çünkü Rabbinizin hangi gün geleceğini bilemezsiniz, diyor. Rabbin ne zaman döneceğini ve dünyanın ne zaman sona ereceğini bilmememiz, hazırlıklı olamayacağımız anlamına gelmez. Ancak, Rabbin dönüşünün ve dünyanın sonunun zamanı ve şeklinin belirsizliği, bu hazırlığın nasıl yapılması gerektiğini değiştirir. Rab, bizi felaket koşullarında hayatta kalmak için hazırlanmaya çağırmıyor. İsa, bizi kıyamet senaryosunda hayatta kalmak için erzak biriktirmeye ve sığınaklar inşa etmeye teşvik etmiyor. İsa'nın bizi çağırdığı hazırlık, sadakattir. Dünyanın sonu ister binlerce yıl, ister sadece birkaç gün uzakta olsun, bir Hristiyan için asıl önemli olan, Kral İsa'ya sadık bir şekilde yaşamaktır. Her durumda, günahı terk etmeli, imanımızda büyümeli, Rab'be tapınmalı ve onun müjdesinin ışığını çevremizdeki dünyaya yansıtmalıyız. Bu doğrultuda, Pavlus'un bir zamanlar yazdığı tutumu benimseyebiliriz. Pavlus, Filipililere yazarken hapisteydi ve özgür kalıp kalmayacağını ya da idam edilip edilmeyeceğini bilmiyordu. Her iki olasılık da söz konusuydu. Ancak hangisinin gerçekleşeceği konusunda endişelenmek yerine, her durumda Mesih'i yüceltmeye karar verdi. Pavlus şöyle dedi: "Beklentim ve umudum, hiçbir konuda utanç duymayacağım. Ancak her zaman olduğu gibi şimdi de cesaretle, yaşamımla ya da ölümümle Mesih'in yüceltilmesidir. Çünkü benim için yaşamak Mesih'tir ve ölmek kazançtır." Eğer Pavlus, imanından dolayı ölmeye yaklaşıyorsa, sadık kalacak ve Rabbi yüceltecekti. Eğer bağışlanıp daha uzun süre yaşayacaksa, sadık kalmaya ve Rab için çalışmaya devam edecekti. Ne büyük bir perspektif. Eğer Rabbin dönüşüne sadece birkaç gün kalmışsa, bu günleri ona hizmet etmek ve başkalarına ondan bahsetmek için kullanalım.
Ve eğer onun dönüşü yıllar, 10 yıllar veya daha uzun bir süre uzakta ise, bu zamanı büyümek ve Rab'be hizmet etmek için kullanalım. Her durumda, Kral İsa'ya hizmet edelim. Bunu yaparsak, onun dönüşü için her zaman hazır olacağız. Bu gece eve gidip uykuya dalsanız ve gece yarısı, daha önce hiç duymadığınız bir trompet sesiyle uyansanız. Anında, duyduğunuz bu ses, size o çok duyduğunuz fakat hiç tam anlamıyla inanmadığınız, kıyametle ilgili hikayeleri hatırlatır. Şimdi ise, yalnızsınız, bırakılmışsınız ve dehşet verici sıkıntı döneminin olaylarıyla yüzleşmek zorundasınız. Bu sahne dünyanın her köşesinde tekrarlanır. İnsanlar bir anda gözden kaybolur, geride kalanlar ise ne olduğunu tam olarak anlamadan, şaşkın ve korkmuş bir halde kalakalır. Eğer kıyamet şu anda gerçekleşseydi, nasıl tepki verirdiniz? Panik ve korku içinde mi, yoksa Tanrı ile barış içinde olduğunuzu bilerek, huzur ve beklentiyle mi uyanırdınız? Birçok insan günlük rutinleriyle meşgul olacak, bir anda her şeyin değişeceğini hiç tahmin edemeyecektir. Kimisi işten eve dönerken metroda olacak, gençler, en yeni Marvel filmini izlemek üzere sinemada olacak, doktorlar ve hemşireler, mesailerini bitirirken kimileri nöbet değişimi yapacak. Ve sonra, bir anda, hayatta kalan bizler, Rabbi bulmak için bulutlar içinde havada alınıp götürüleceğiz. Hayal edin, iki kişi tarlalarında çalışıyor, toprağı sürüyor, otları ayıklıyor, ekim veya hasat yapıyorlar. Güneş, terli alınlarına sertçe vuruyor, ancak konuşma pek az. Aniden, bu kişilerden biri hiçbir uyarı olmadan kayboluyor. Diğeri, dehşet içinde donup kalıyor, aletleri yere düşüp terk ediliyor. Geriye kalan çiftçi, yıllardır duyduğu tüm o hikayelerin gerçek olduğunu nihayet fark ediyor. Şimdi, tek başına, kıyamet döneminin dehşet verici olaylarıyla yüzleşmeyi bekliyor. Belki de, haftalık ekmek paylarını yapmak için malzemeleri bir araya getiren iki kadını hayal ediyorsunuzdur. Hamur, yıpranmış tahtanın üzerine serildiği sırada, kadınlardan biri havada kaybolur, giysileri yere düşer ve havada süzülen un bulutunun içinde kalır. Diğer kadın ise sadece inanmamış gözlerle bakakalır, nefesi boğazında düğümlenmiştir. Aniden, uzaktan gelen bir konuşmamın sözleri zihninde yankılanır, ona asla ciddiye almadığı kıyamet hikayelerini hatırlatır. Şimdi, yalnızdır, bir sonraki adımda karşılaşacağı olaylarla yüzleşmek zorundadır. Hayal edin ki, kıyamet aniden gerçekleştiğinde dünyadaki kaos nasıl olurdu? Medyanın, milyonlarca insanın kaybolduğunu, adeta havada buharlaştığını bildirdiğini düşünün. Ne olduğunu tam anlamıyla bilen bir Hristiyanın, geride bırakıldığını fark ettiğinde yüzündeki dehşeti hayal edin. Evet, İsa'yı duymuşlardı, Tanrı'nın sözünü ezbere biliyorlardı ama onunla uyum içinde değillerdi. Dünyaya bir ayağı, kiliseye bir ayağı olan, bir eli İncil'de, diğer eli dünyada yaşayan çift yüzlü bir hayat sürdüler. Bir papaz, kıyametten sonra kiliselerin umutsuzca ağlayan ve feryat eden insanlarla dolup taşacağını, çünkü geride bırakıldıklarını bildiklerini ve gelecek olanları fark ettiklerini söyledi. Şimdi, kıyametten sonra ne olacağını merak ediyor olabilirsiniz. İncil, Antikrist'in güç kazanacağı ve kitleleri kandıracağı bir zaman hakkında bizi uyarıyor. İnsanlar, herhangi bir şey alıp satabilmek için ellerine veya alınlarına bir işaret almak zorunda kalacaklar.
Bu işaret, Antikrist'e olan sadakati simgeleyecek ve bunu reddedenler, topluma katılamayacak veya işlev göremeyecekler. Bir ekmek ya da bir litre süt almak için bile bu işarete sahip olmanız gereken bir dünyayı hayal edin. Toplumdan tamamen soyutlandığınızı ve hayatta kalmak için sadece topraktan geçinmek zorunda kaldığınızı düşünün. Ayrıca, Hristiyanlık yasaklanacak ve inananlar, inançlarından dolayı zulüm görecek, hatta öldürülecekler. Antikrist'e boyun eğme baskısı yoğun olacak. Sevdiklerinizin, işareti kabul edip Tanrı'dan uzaklaşmayı seçmesiyle aileler bölünecek. İncil'in bu dönemdeki olayları nasıl tanımladığını Vahiy 13, 14, 17'de görün. İlk canavarın adına yapılmasına izin verilen tüm mucizelerle, dünya üzerindeki herkesi kandırdı. Yeryüzündeki insanlara, ilk canavarın bir heykelini yapmaları söylendi. Heykele can verildi ve konuşmaya başladı. Canavarın heykeli, onu tapmayanların öldürülmesini emretti. Herkese, küçükten büyüğe, zenginden fakire, özgürden köleye, sağ eline veya alnına bir işaret alması zorunlu kılındı. Kimse, canavarın adı ya da adını temsil eden sayıya sahip olmadan hiçbir şey alıp satamazdı. Açıkça dua edemeyeceğiniz ya da Tanrı'ya tapamayacağınız, yakalanmaktan ve cezalandırılmaktan korkmadan inancınızı yaşamanızın mümkün olmadığı bir dünyayı hayal edin. İnancınızı ve inançlarınızı saklamak zorunda kaldığınızı, kime güvenebileceğinizi bilmediğinizi düşünün. Ayrıca, herkesin alışveriş yapabilmesi için bir işarete ihtiyacı olacak, bu da Antikrist tarafından kontrol edilen bir tür dünya çapında para birimi anlamına gelecek. Tüm finansal işlemler izlenecek ve kontrol edilecek, uyum sağlamayı reddedenler toplumda yer alamayacaklar. Bu dünya, karanlık, korku ve umutsuzluk dolu bir yer olacak. Eğer bugün bunu dinliyorsanız, sizi hayatınızda İsa'yı ilk sıraya koymaya davet ediyorum. Tanrı'nın sözünü incelemede titiz olmalıyız, böylece zamanın işaretlerini tanıyabilir ve gelecek olana hazırlanabiliriz. Uyanık ve dikkatli kalmalı, her şeyi kutsal kitabın ışığında test etmeliyiz. Sonuç olarak, kıyametten sonraki dünya karanlık ve korkutucu bir yer olacak. Ama ben, kutsal ruhun beni her gün ikna etmesi için dua ediyorum. Böylece her zaman hazır, bekleyen, gözlemleyen ve kralların kralı ve Rablerin Rabbi İsa Mesih'in dönüşünü dört gözle bekleyen biri olabilirim. Hayatlarımızda bir aciliyet olmalı. Çünkü Tanrı'nın sözünde İsa'nın dönüşünün yakınlığı hakkında kesinlikle bir aciliyet var. Bu yüzden, son dakikaya kadar beklemek yerine, şimdi hazır olmak daha iyi olmaz mıydı? Her zaman hazır olmak daha iyi olmaz mıydı? Sürekli bir hazırlık halinde yaşamak, böylece asla şaşırmamak daha iyi olmaz mıydı? Kutsal yazılar bizden bunu istiyor ve İsa da bunu emrediyor. Bu nedenle, uyanık kalın, çünkü Rabbinizin hangi gün geleceğini bilmiyorsunuz. Ancak şunu bilin, ev sahibi, hırsızın gece hangi saatte geleceğini bilseydi, uyanık kalır ve evinin soyulmasına izin vermezdi. Siz de aynı şekilde hazır olmalısınız, çünkü İnsanoğlu, beklemediğiniz bir saatte gelecektir.